Peki trafikte hangi davranış en tehlikelisidir? Trafikte güvenle seyahat etmek yüksek seviyede konsantrasyon gerektirir. Buna göre direksiyon başındayken seyir emniyetinin tehlikeye düşmemesi için aşağıdakilerden hangisinin yapılması doğru bir uygulama değildir? A. Elde cep telefonu ile konuşulması. B. Temiz hava için araç camlarının kısa süreliğine açılması. C. Yol şartlarına göre kontrol edilebilecek hızda araç kullanılması. D. Trafik yoğunluğu düşük olan alternatif güzergahların seçilmesi. Tahmin ettiğiniz cevabı yorumlara yazar mısınız? Doğru cevap A. Elde cep telefonu ile konuşulması. Trafikte güvenli sürüş için dikkat ve konsantrasyon çok önemlidir. Direksiyon başında elde cep telefonu ile konuşmak, dikkatin dağılmasına, tepki süresinin uzamasına, kaza riskinin artmasına neden olur. Bu nedenle bu davranış doğru bir uygulama değildir ve yasal olarak da çoğu ülkede yasaktır. Devamı YouTube kanalımda. Profildeki linke tıkla.